Gelsin. Allah kazanıza bereket bıraksın. Bunları böyle şey yapalım, kenara alalım. Yani kaldırım üzerinde. Tamam, tamam. Ruhsata başvurmuş.
Evet.
Ama ne oldu ne olmadı, hangi aşamada onu Fehmi Bey, Hıdır Bey'le görüşsün.
Selamünaleyküm, kolay gelsin.
Selamünaleyküm.
Kolay gelsin. Ana cadden bir iki eleman ana cadde olduğu için trafiği engellemiyor.
İşte bir çocuk.
Şey var mı? Kaza var mı orada?
Kadir Bey. Bunu verilen sürede bu yoldaki odunları kaldırın. Tamam.
Tam bir saat sonra.
Araç trafiğine engel olmayın. Hadi kolay gelsin.
Alsın, kenara alsın.
Kolay gelsin. Hayırlı sabahlar. Müsait olduğumuz bu ön kaldırım üzerindeki eşyaları bir kaldıralım. Bu arada zaten müdürüm.
Selamünaleyküm. Allah
Fatih Bey.
Bunlar da beraber kaldıralım.
Kaldıralım. Kaldıralım.
Tamam. Tamam.
Pazar yerlerine uygun bir yere bir satışı yapalım.
Selamünaleyküm.
Toparlayalım. Zabıta müdürümüz.
Allah kazancınıza bereket versin.
Ben şey yapalım mı? Onları ben alırım. Kaldırımı, yolu açık tutalım. Yaya trafiğine, araç trafiğini engellemeyelim. Tamam mı hanımefendi? Buyurun. Kolay gelsin. Müsait olduğun zaman kaldırımda boşaltıyorsun. Kaldırım biliyorsun. Yaya trafiğini engellemeyelim. Kaldırım insanlar için.
Kolay gelsin.
Kolay gelsin.
Evet.
Bunlar bir gün alacak canım. Şimdilik yan çevir. Ondan sonra ona göre ayarlamasını yaparsın.
Peki, Allah kazancınıza bereket versin.
Kolay gelsin.
Bir şeye kalkın. Benim esas yerim aşağıdır.
He.
Sen müsterih ol abi, rica ederim. Rica ederim. Yok yok, müsterih olun o konuda. Benim sürekli esas alanım orası.
Evet. Ha, Allah razı olsun.
Bir eşya almışım.
Allah razı olsun.
Onun bir teşhirini etmem için.
Evet, evet. Allah razı olsun. He. Yardımcı olalım kendilerine.
Sen rahatsız olma.
Yok, bir şey olmaz, bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Kerime. Bir gelin bunları bir alın aşağı alın.
Yapmamız lazım. İçeriye almamız lazım. Çünkü kaldırım bu. Zaten kaldırım küçük. Evet. Evet. Çekelim şöyle bir taraf.
Bunu bir alayım. Ya kaldırım yaya geçidi içindir. Vatandaş yürüsün, rahat Şunları
Ya o çöp kutularını falan alıyorlar.
Bunları böyle koyacağım.
Evet.
Sandığı var mı?
Yani bunu kenara
Komple böyle.
Topları, ağaçları mümkünse indirelim.